Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the van.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Arkadaşlar bugün başlayalım. Gördüğünüz gibi ee, kaç gündür niye video gelmiyor onun hakkında bir konuşma yapacağım. Arkadaşlar kaç gündür yani ben Tekirdağ'daydım. O yüzden hiç video gelemiyor. Arkadaşlar ben tam aktifliği toplamak üzereyken yani bu Tekirdağ gitme işini çok sevmedim yani. Aktiflik toplanırken bir anda düştü. Neredeyse aktifliği toplamıştık. Arkadaşlar <laughs> annem geldi, o yüzden arka planda bir ses var. Bir saniye, ne olur şu gepi yiyeyim bir. Hop arkaya da atayım şu enderimi. Sen şimdi gel. Heh. Ah hayır. Ya öldüm ya. Ya Allah. Aa kör oluyorum arkadaşlar şu an. Abi yuh yuh yuh, yarım kalbim kaldı, hala mı yanıyorum? Çüş. Bir gap çıkmazsa öldüm. Öldüm arkadaşlar. Şurayı bir kapatayım. Sen git. Abi shader pack var şu an ve yani shader pack birazcık fazla kör ediyor insanı. Hayır. Oho. Arkadaşlar adam gap'i yedi. Ben de bana da kaçmaktan başka hiçbir şey kalmıyor. Abi üç kişi var ve aa! Abisi bak. Dalma bana. Beni sal. Nereden kim vuruyor bana? Hayır bak ona git, ona git, ona git. Bak tamam mı? Ona git. Benden ne istiyorsunuz siz ya? Şöyle bir mekan kurayım kendime de. Ne olur ne olmaz. Şöyle. Adam vuramıyorum. Niye bilmiyorum. Abi en iyi şeyi buldum sanırım. Hemen gideyim şuraya. Hmm. Hemen arkadaşlar. Adamı birkaç tane daha vursam ölecektin sen hani. Hayır. Hadi bakayım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Like, yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.